Merhabalar, rüyalarınızın saklı olan derin anlamlarını keşfetmeye ve bilinçaltınızın zengin dünyasına yolculuk yapmaya hazır mısınız? İmge Terapi Akademisi olarak sizleri zamanın ötesine bir yolculuğa çıkarmaya ve rüyaların gizemli dünyasını keşfetmeye davet ediyoruz. Bu özel çevrimiçi etkinliğimizin bu ilk toplantısında rüyalar, bilinçaltı zihin, kolektif bilinçaltı ve arketipler konularına odaklanacağız. İmge Terapi'nin kurucusu olan uzman psikolog Tuncay Özer, otuz yıllık bilgi birikiminden özenle damıttığı bilgilerini ve deneyimlerini bu söyleşide paylaşacaktır. Bu benzersiz söyleşi, rüyaların ve arketiplerin gizemli dünyasına dair bilimsel bir bakış kazandıracaktır. Tuncay Özer, rüyaların derin bilinçaltı mesajlarını nasıl taşıdığını, kolektif bilinçaltı ile nasıl bağlantılı olduğunu ve bu süreçte arketiplerin oynadığı kritik rolleri açıklayacaktır. Etkinliğimiz, modern psikoloji ve kadim bilgeliklerin kesişim noktasında yer almaktadır. Söyleşi, rüyaların sadece gece gördüğümüz anlamsız veya saçma imgeler olmadığını, bilakis iç dünyamızın ve bilinçaltımızın derin sırlarını açığa çıkaran çözmesi son derece keyifli bulmacalar olduğunu göstermeyi amaçlıyor. Katılımcılar, rüyaların derin anlamlarını içinde barındıran arketip, sembol ve metaforların nasıl kişisel ve kolektif bilinçaltımızla ilişkili olduğunu keşfedeceklerdir. Ayrıca katılımcılara rüyalarını yorumlama ve anlama konusunda pratik teknikler ve yöntemler sunulacak. Böylece kendi iç dünyalarını daha iyi anlamalarına yardımcı olunacaktır. Zoom uygulamasından gerçekleştirilecek etkinliğimize katılım ücretsizdir. Bu etkinliğimize katılmak için aşağıdaki telefona WhatsApp uygulamasından rüya söyleşi yazmanız yeterlidir. Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş sekiz altmış iki altmış üç. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.